Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dinimizdeki önemli günlerden birisi olan üç aylar ne zaman başlayacak iki bin yirmi dört senesinde bu sorunun cevabına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı ve diğer tüm işte namaz vakiti videosu olsun, Ramazan ayı başlangıcı gibi videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aşağıdan lütfen kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olun. Bu sayede tüm bu tarzda içeriklerimize anında haberdar olabilecek, öğrenebileceksiniz. Recep ve Şaban aylarının tamamının oruçlu geçirilerek Ramazan'da birleştirilmesi üç aylar orucu şeklinde adlandırılır. üç ayların üç aylar orucu olarak da biliniyor. üç aylar Recep ayı birinci ay, ikinci ay, Şaban ayı üçüncü ayı da Ramazan ayı, Ramazan ayından sonra Şevval ayı geliyor. Şevval ayı ile birlikte Şevval'in ilk üç günü Ramazan bayramı olarak kutlanmakta. on iki Ocak iki bin yirmi dört Cuma günü üç aylar başlamaktadır. Mübarek üç aylar yani Recep ayı ile birlikte on iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde üç aylar başlıyor. üç aylar başlangıcından sonra kandil günleri, Kadir Gecesi gibi özel günlerde idrak edilecektir. Ee, dediğimiz gibi üç aylar Recep, Şaban ve Ramazan ayıdır. Bu şekilde sıralanmaktadır. İçerisinde Regaip Kandili, Berat Kandili, Miraç Kandili, Kadir Gecesi gibi özel günler e, bulunmaktadır. Bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin yirmi dört senesinin üç ayların başlangıç tarihi ile ilgili tüm detaylara bakmış olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.